Arkadaşlar bugün sizinle Toybox videosu çekeceğiz. Herkes hesap makinesi ve ses kayıt cihazı arıyor. Ben de arıyorum artık. Hadi o zaman başlayalım. Bir dinozor çıktı. Çok güzel. Dövmeyi göster bakalım bize. Oh, muhteşem bir dövme. Acı biber dövmesi. Bu ne? Oo, en sevdiğim şey çıktı. Biraz göstersene bir kameraya. <gasps> Çok beğendim.
Benim bu benim.
Tamam, tamam. Da senin Barbie bebeğin yok. Onunla nasıl oynayacağım? Dövmeyi bir göstersene bir.
Hayır o. Balık.
Oo, bir görmedik.
Balık.
Tamam. Biraz şuraya kameraya tut. Bir yırt oradan Deniz. Biraz kameranın önüne tut. O neymiş?
Bu ne ya? Araba.
Bir kağıdını alayım. Yok, yazmıyor üstünde maalesef arkadaşlar.
Biliyorum ya. Gemi gibi bir şey.
Arkadaşlar şuna bir bakın. İlk defa Toybox paketinden bu çıkıyor.
Benim şansımmış.
Hadi artık göster şu şeyi. Aa, şansıma araba çıkmış.
Tüh Allah'ım ya. Ne ne ne.
Oo, bu nasıl bir araba? Ver bir bakayım. He. Bu arabam neyin nasıl be abirim? Koyuyoruz kenara. Uuu, bak bundan tam araba çıktı arkadaşlar. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız?
Şunun tadını bilen var mı? Şunun tadını bilen var mı?
Dövmeye bakalım. Uuu. Arkadaş bu bu dövmeyi ben çok beğendim.
Benim. Hayır, benim Toybox paketimden çıktı.
De, bir Toybox paketinden dövme çıkmadı.
Hayır.
Bu, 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 bu.
Üç tane var.
Bundan çıkmadı. Bakalım onun dövmesi. Deniz, benim beğendiğim birkaç tane var.
Oo!
Onlar benim olacak. İki tane var aslında.
E takas yapalım.
Evet.
Takas.
Bitti.